Benim kızım beyaz güvercin olacak. Uçup gidecek.
Seni ömrümün sonuna kadar ilk günkü gibi seveceğim.
Böyle bir şey taşıyorlar evden içeri. Tabut mu? Bak H harfi var.
Han gelmeden olmaz Naci.
Sen de bir şeyler yapmak zorundasın artık Safiye.
Gitmem lazım.
Han olmadan olmaz.
Ne istiyorsun benden? Ne? Ne yaptın?
Sen benim ne kadar gururlu olduğumu gayet iyi bilirsin.
Tanışıyor muyuz biz?
Korkularına yenilirsen anneni haklı çıkartırsın.
Safiye Derenoğlu, Naci Ataç'ı eş olarak kabul ediyor musun?
O zaman bana söz ver. O gün iki elin kanda da olsa yanımda olacaksın.
İki elim kanda olsa bile orada olacağım abla.
Abla, abla memur hanım sana sordu.
Safiye?
Masumlar Apartmanı Salı günü T R T bir'de.